Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gri yazmaya sarı boncuklarla yaptığım modelin yapım aşamasını paylaşmak istiyorum. İki elden çıkan bir model. Şöyle ilk katıyla başlayalım. Daha sonra üstünü de göstereyim. Bir tane zürafa yapıyorum. Onu iki katlı yapıyorum. Daha sonra bunun üzerine iki tane boncuk takıyorum. Burada boncuğumu sıkıştırıyorum. Sonra bunun üzerine yine bir düğüm atıyorum. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Sonra bu attığımız ikinci düğümün yanına tekrar bir tane daha düğüm atıyoruz. Sonra buraya bir pırpır yapıyorum. Buradan tekrar aşağıya bir düğüm atıyorum. Buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Sonra iki tane zürafa boşluk bırakıyoruz burada. Üçüncüden yine modelimizi yapabilmek için bir düğüm atıyoruz. Sonra buraya yine öncekinde yaptığımız gibi iki tane boncuk koyuyoruz. 3 tane pırpır yapıyorum yine bu tepe kısmına. Tekrar böyle aşağıya İpimi düğümlüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Sonra bu alt kısma bir tane düğüm attım. Tekrar buraya da bir tane pırpır yapıp yine iki tane zürafa boşluk bırakıp üçüncüden yine bu şekilde bunların üzerine düğümlerimizi atarak modelimizin alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Üst kısmına gelince üst kısmı basit, kolay ilerliyor. Geldik bu pırpırın üstüne. Buraya 6 tane boncuk takıyorum. Üçüncü pırpıra düğümü atıyorum. Tekrar buradan birinci pırpıra düğümümü atıyorum. Yine buraya 6 tane boncuk koyuyorum. Bunu buraya düğümlüyorum. Birinci ve üçüncü arasında boncuklu köprüler oluşturuyoruz. Yani birinci pırpırla üçüncü pırpır arasında. Tekrar buradan birinci pırpıra düğümümü attım. Sonra yine 6 tane boncuğumu koydum. Ve üçüncü pırpıra düğümümü atıp oyamızın üst kısmını da bu şekilde oya modelin sonuna kadar ilerletip bitirip böyle güzel şık bir model ortaya çıkarıyoruz. Umarım yapımı ile ilgili yardımcı olabilmişimdir. Hoşçakalın.